Döner döner o döner. Hoş geldin bu nefis döner.
Evet arkadaşlar, bugün birlikte döner efsanesi oynuyoruz.
Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler döner.
Hadi başlayalım o zaman. Ben bu oyunu oynadım. Çok iyi oyun. Şu anda 7. gündeyiz. Annem de bana yardım edecek bugün. Çünkü tek başıma yapamıyorum her şeyi. Anne yardım et. Anne bir sesle merhaba de arkadaşlara.
Selam çocuklar.
Selam.
Nasılsınız bakalım? Döner yemeyi sevenler yoruma yazsın.
<laughs>
Biz çok seviyoruz.
Ama şimdi
Özellikle Hatay soslu.
Anne sen şuna başla, ben şundayım.
Tamam.
Ben de şunları da çıkartayım.
Ben bıçak, ben şey mi yapayım?
Bıçak ustası.
Döner mi keseyim?
Evet, bir dakika. Önce şunları hızlıca bir çıkart.
Keselim. Tamam.
Sosumuz da gelsin. Adama tıklamayacağım.
<laughs> Adamı da çıkarıyor.
Aa, döner. Ya geldi geldi.
Sipariş mi geldi?
Şu anda. Patates. Döner.
Ben hemen döner keseyim sana.
Ben de şuraları kesilirken de yapmam lazım.
Evet. Ben sana şimdi hızlıca doldururum. Müşteriler beklemesin.
Helal be Yusufi. Helal be Yusufi.
Dönerci uyuyor. Kalk lan.
Sorun değil.
Yok bir şey lazım değil, uyuma.
<laughs>
Biz çalışıyor, sen ne yatıyorsun?
Paralara bak.
Patates var mı reis?
Patates az kalmış reis.
Evet. Dürüm yap. Aa şu Habibi acıkmış. Habibi'ye dürüm yetişecek. Habibi.
Come to Dubai.
Aha şu şey de acıkmış. Şu adam da.
Şu adama daha önemli. Bir dakika.
Anlaştık.
Meyve suyu mu istemiş?
Heh, bitmiş bitmiş.
Ne istemiş?
Bir tane daha var.
Al meyve suyu.
Heh.
Tamam hadi git.
De bu kes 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 kes. Patates patates.
Döner mi?
Heh.
Döner kesiyor. Adamın göbeğine bakın çocuklar. Gıdı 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 gıdı.
Hemen geliyorum.
Yok yok bir şey lazım değil yap.
Abi bir çok acıkmış.
Gıdı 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 yapalım adama. Aha ilk defa kız müşteri geldi. Hemen ben meyve suyunu verdim ona. Sen de iki döner yap. Kız sen o iki döneri nasıl yiyeceksin?
<laughs>
Ana.
Ben sosu mosu çıkarsan. Sos mos yap adamı.
Sos nerede?
Adama tıklıyorsun.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
He, bunlar mı?
Turşu murşu her şeyden çıkar.
Tamam. Turşu, bu, tamam.
Tamam dönerini verdim sana. Adam çok acıkmış. Turboyu açtım. Yok yok olmuyor.
Süslü teyze gelmiş lan. O da benim gibi esmermiş lan. Yok o kara biraz yanmış. Teyze ocaktan uzak dur, zaten yanmışım.
<laughs> Şiş garip adam.
Bu meyve suyu istiyor. Ben bunun meyve sularını verdim. Sen dönerini yap.
Tamam dur anne dönercili birazcık.
33 saniyemiz kaldı. Bakalım kaç lira kazanacağız.
Bugün bayağı kazandık ama.
Bence de. Şu adamın ben meyve sularını vereyim.
Aa bir tane döner yapmam lazım.
Meyve suyu istiyoruz kanka.
İki tane yapmam lazım döner. 2. 1.
Dönerimiz var, keselim.
Bir tane daha yap.
Aman dede geldi.
Yeter yeter.
Dede geldi dede. Dede öncelik.
İki tane yaparım.
Oha, daha yaşlı dede geldi.
İki tane hızlıca bitireceğim.
Bakayım meyve suyu isteyen var mı?
<laughs>
Yok. Lanşı dedenin parası yok herhalde. Tek meyve suyu istememiş.
Bakalım kaç TL kazandık?
Gün sonu kazanç.
Oo, 112 TL.
Oo.
Arkadaşlar hemen dükkanımıza bir şeyler ekleyebiliyorsak ekleyelim. Hemen ekleyelim arkadaşlar. Ha, ne alabiliriz? Bu ne?
Gelişmeniz gerekiyor. Patatesleri daha hızlı nasıl kesebileceğinizi öğretebilirim.
Patatesleri de azdı kesiyor. Anneciğim alalım mı? Ya da 300 yok yok.
Döner ancak ızgarada pişince lezzetli olur.
Sigarayı ben biliyorum, bir tane videoda görmüştüm.
Bu ızgarayla geçici olarak idare edin.
Çok kötü.
Bence değişik sos ya da başka para
Dönerin içine biraz
Ama bu
kazandıracak bir şey yok.
nar ekşisi koymak onu daha da lezzetli yapar.
975 anne nar ekşisi. Alalım mı?
Ne? Al patatesi al kazan.
Gelişmeniz gerekiyor.
Daha hızlı keseriz.
Patatesleri daha hızlı nasıl kesebileceğinizi öğretebilirim.
Bence içli köfte al. Bu içli köfte mi?
Menüye yeni bir öğe ekleyin,
750 TL.
Tamam
içi et
Biriktiririz.
bekle biriktirelim 750
ve
Hızlıca biriktiririz biz.
TL.
2 saniyede ne yaptık az önce? Ömer ağlama hadi. Arkadaşlar Ömer'e merhaba deyin. Arkadaşlar Ömer kaç aylık sizce bilenler? Sen ocakbaşısın, ocakbaşı çalış.
Çalışalım hemen içli köfte alacağız.
Anne sen nereliydin?
Biz Antep Kilisliyiz.
Birleşik yani. Ha.
Kilisliyiz.
Kısacası.
Evet.
Hadi hadi.
Evet hızlıca.
Döner! Hızlı hızlı ocakbaşı kes.
Kesiyorum. Bir sürü döner yaptım.
Eteto.
Şuna bir meyve suyu vereyim hemen.
Tamam ben de onun işini bitireyim.
Teyzeye de bir meyve suyu.
Bayağı kazanıyoruz. Patatesimiz azalmış yine. Teyze zaten sen iki tane yersin de.
Teyze yemiş yemiş zaten.
Ne olmuş?
Tuvalete gitmeyi unutmuş.
<laughs>
Kalk ben meyve suyu alacağım.
Her şeyden var.
Yatıyorsun anca.
Biz ne yapıyoruz? Sadece içine et koyup vereceğim.
Oo vermedi kızdı.
<laughs> Yetiştirmem lazım.
Çabuk çabuk şu teyzenin için.
Bir dakika, iki tane hızlıca. Abla geliyor servis. Oo, ikisini de yaptık anne. Sen daha hızlıca yapmam lazım. Oo, ablanın verdiği parayı gördün mü anne?
Vermedi.
Abla şu kadar para verdi.
Tamam mı?
Aa, iki tane yapmam lazım. Anne!
Oh!
Ne oldu? Kızdı mı? Az mı verdi?
Hayır hayır. İyi verdi en azından.
Lan abi bir fakir. Meyve suyu da alsana. Çok para lazım bize. Şuna iki tane döner çabuk. Teyzenin suratı asıldı.
Ana sos mos çıkar.
Var ya.
Anlaştık.
Çok az var. Oh teyze. Oh, teyzenin verdiği parayı gördün mü? İki tane nasıl yiyeceğiz sen? Hızlıca yaparız en azından.
Şuna bir meyve suyu, bir meyve suyu, bir meyve suyu.
Patatese basılı tut. Patatese basılı tut. Sağ olun. Abicim sen iki tane nasıl yiyeceksin zaten?
Bu da meyve suyu istemiş.
Bir tane daha çıkar meyve suyu.
Hemen geliyorum.
Bir şey yok. Annem abin öksürdü. Bir şey yok.
Ay arkadaşlar.
Bir şey yok annem abi öksürdü.
Oo anne bugün 200 TL falan kazandık.
Evet. Bence çok kazan.
Aa şuna verecektim ya. Neyse neyse. Bayağı 100 TL. Oo 104 TL kazandık arkadaşlar. Kaç TL'miz var?
Yani 3 tur daha oynarsak içli köfteyi alacağız.
Yani. Arkadaşlar annemle güzel ikili olduk. Bakalım bir başka bir şey alabiliyor muyuz 400 TL'ye? Bakalım arkadaşlar 400 TL'ye. Oo bayağı şey alabiliyoruz. Bu ne?
Malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin. 3 adım yerine 2 adımda.
Anne 3 adımda koyuyoruz ya. Onun yerine 2 adımda koyabileceğiz. Mantıklı mı sence?
Bence değil. İçli köfte daha çok para kazandırmaz mı satınca?
Ama anne bir şey diyeceğim. Düşün. Daha hızlı yapmamız, hızlı hızlı basınca daha çok müşteriye para verip mantıklı.
Tamam yap. Onu al bence.
Ama içli köfteyi istiyorsak içli köfte.
İçli köfteye para biriktirir alırız.
Hadi önce içli köfteyi alalım. İçli köfte daha zor. Bu daha kolay. 2 dakikada. 3 turda yaparız. Yani 6 turu yapacağız.
Tamam.
Ay dükkan dedim yine. Başla. Hadi hızlı hızlı hızlı.
Hemen geliyorum.
Patates. Sen dönerleri mönerleri yap hızlıca. Ha, hadi hadi hadi. Ben şöyle ilk gelen müşteriye beleş olsun. Şaka lan. Patatesimiz elimizde yok şu anda. Kardeşim elimizde patates yok. Uyanın.
Zevkle.
Meyve suyu falan çıkar. Ocakbaşı. Oo habibi. Bu sefer iki tane alıyorsun.
Ne istersen.
Verdiği paraya bak. Yazık. Oo iki tane meyve suyu ver Rabbime.
Buyur abi iki meyve suyu geldi.
İki tane de dönerimiz hazırlanıyor.
Sen bas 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 yiyeceklere.
Tamam.
Allah ben paramızı aldım.
Patates yap, patates yap.
Hadi hadi hadi. Sar sar. Sar.
Patates yap.
Yapıyorum şu anda zaten anneciğim. Patates yapamıyoruz. Bir tane istiyor. Oha garibim. Garibim sen nasıl iki tane yapacaksın?
Tamam, meyve suyu.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Bayağı paramız oldu. Ha, patatesleri. Garibim sen nasıl iki tane aldın? Aa, bir dakikamız varmış.
Meyve suyu istiyor. Oha, 3 meyve suyu mu? Tamam.
Hemen hemen.
Patatese bas, sosa bas.
Patatesimiz falan iyi zaten. Üstünde mi? Şimdi ona ver. Garibimdeki paraları al. Garibim de bu kadar nasıl para var? Üstü de yırtık. Değil mi anne? Bir dakika.
Ha, sen yavaş yapıyorsun.
Ne? Aa şu adama vereydin. Şu adam. Ver ver ver. Bırak bırak bırak. Şuna ver. Çok sinirlendim. İki tane döner yap. Doğru şu et kes et kes. Sen et kes et. Et kes. Bir şeyler çıkar yani. Allah.
Dayı sinirlendi. Niye dayıya vermedin? Önce o vardı sırada. Çabuk çabuk.
Ah. Al sen de. O iki tane istiyor teyzemiz. Teyze sen nasıl iki tane yiyeceksin? Sosmos her şeyi yerleştir anne. O şu bir tane istiyor. İki meyve suyu ver şuna. Ama sen günde kaç öğün yemek yiyorsun Allah için? Kaç kere geldin şu bu restoranda bir günde? Oo bir tane ister.
Sen patatese bas, sosa bas.
Kardeşimiz.
Hayır, at at. Sırayla atmıyor mu?
Böyle böyle. Bas hayır hayır birazcık daha sar.
Ver gitsin. Şu geldi önce.
O yaşlı dayı yaşlı dayı. Yaşlı dayı.
Tamam. Oo, 577 oldu.
Oho, rekor.
Oo, 152 kazanmışız. Biz biraz daha biriktirelim de öyle gelelim içli köfteyi alırken.
Rekor. Kaç TL olmuş? 500 TL. Aa, doğru. <laughs> Evet arkadaşlar içli köfteyi alıyoruz. 777 TL'miz oldu.
Hadi bakalım gelsin içli köfte. Kaça satılacak?
Bilmiyorum ki. Oyun seçiyor.
Oyun mu seçiyor?
Ha. Ben olsam 100 TL'ye satarım kilosuna. Oha başka şeyler de var.
Ne anne?
Çift taraflı bir bıçak, döneri daha hızlı kesmenize yardımcı olur.
Çok şey var.
Bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbousa verin, sinirlerini yatıştırır. Malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin.
Bunu bırak.
Dönerin fiyatını menüye yeni bir öğe ekleyin. Döner ancak ızgarada pişin.
Yok bu çok küçük.
Döner yedikten sonra sindirime ihtiyacınız var.
Bunu alak mı?
Bu yüzden müşteri menüye yeni bir öğe.
Yok çiğ köfte sözünü verdim ben sana.
Of gitti 750 TL.
Ben sana sözümü verdim mi tutarım.
Bakalım inşallah çok kazandırır.
Bayağı kazanacağız bence anne.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar annemle rolleri değiştirdik. Ben değiştirmek istemiyordum aslında.
Evet.
Niye biliyor musun?
Niye?
Ben daha hızlı basıyorum çünkü.
Ben de hızlı basıyorum.
Aynen. Hemen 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 bir tane. Hemen hemen. Oo bak.
Ay çok güzel oldu kız.
Kız Ayfer, Ayfer silahımı getir Ayfer.
Hemen bir köfte hazırlayalım. Bunu da hazırlayalım.
Ayfer silahımı getir Ayfer. Hızlı et al, et al, et al. Al adam fakir. Bir dakika, bunu benim yapmam lazım. Bunu benim yapmam lazım. Oha. Fakirsin lan sen.
Dilencidir oğlum. Dilencide para mı yok?
Patates. Bak bak. Bak ben bunu izlemiştim.
Hı.
Kaçmaya çalışacak. Ne kaç?
Aa,
İçli köfteleri falan veriyorum ben. Döner.
hırsız köpek.
Hani rolleri geri değiştirek.
Tamam, bekle.
Hı? Bu elden sonra değiştirek, abime ver. Oo, arkadaşlar paraları gördünüz mü?
Oo, bir sürü attı.
Arkadaşlar sonraki hedefimiz 350 TL olmak. Niye biliyor musunuz arkadaşlar?
Şunu 3 meyve suyu. Adamdan meyve suyu al çabuk.
Ver meyve suyu.
Hemen geliyorum.
11. gündeyiz arkadaşlar.
Meyve suyu ver.
Patates kes, patates. Patatesimiz azaldı bayağı. Şu amcaya vermedik ya. İmanlı amca arkadaşlar.
İmam amca. <laughs> İmam amca bize beddua ederse işler nana ya.
İmanlı.
Aman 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 imam amca.
<laughs> İçli köfteler var mı içli köfte?
Verdim ben içli köfte ona. Sen döner kes.
Et kes, et kes, et kes. Helal.
Bir.
Patates, patates. Bu kız daha çok beğensin en azından. Daha çok para kazansın. Güzel. Ana dükkanı iyi işletiyoruz ha.
Oo.
Oha 100 TL'miz olmuş bile. 20 arkadaşlar 27 TL'miz vardı, 100 TL'miz olmuş. Ha, paraları al. Paraları al.
Kime?
Küçük yaşlı
Amca gitti. Ne bağırıyorsun lan? İki elimiz var. Ammi.
ha, para para. Tam 100 TL, 100 TL'den fazla kazandık arkadaşlar.
Hadi hadi bir döner daha.
Yapsak 50, 44 saniye vardı. Sen
Teyze. Teyze al teyze at paraları teyze.
44 saniye vardı. Saniye.
Bak ben böyle ikisine birden basıyorum görüyor musun? Çifte.
Helal be Yusuf'u.
Şimşek gibi.
Çiğ köftemizi atak.
Bak gördün mü?
Helal. Benim etler tamam. Patates yok.
Şuna bir de meyve suyu.
Oo, paralara bakın arkadaşlar.
Toplam.
Arkadaşlar 100 TL'den fazla kazandık.
Ne istersen.
Bitiyor.
Son bir döner daha satabilir miyiz?
Dilenciye verme.
Niye kaçacak mı?
Dilenci. Kaçar.
Bitti.
<gasps> Paraları neden almadın?
Aa, unuttu. Oo, bayağı kazandık.
Oo, 135 TL kazandık arkadaşlar.
Evet. Demek ki içli köfte güzel kazandırıyor.
Yani.
Arkadaşlar kanala abone olmayı, oyunun devamı için takipte kalmayı unutmayın.
Anne devam edek ya. Sizleri seviyoruz.
İçli köfte mi döner mi? Yorumlara yazın.
<laughs> Yoksa patates kızartması mı?
O da olabilir, evet.
Sizleri seviyorum.